Zerdam.
Geciktim affet. Ama tam çıkarken babam geliverdi.
Ne zamandır göremedim Bekir öğretmenim.
O seni görmüş. Şahin ruh gibi dolanıyor ortada dedi. Az bile demiş. Sönmüşsün sanki. Eğer sen kendine bakmazsan ne olur onca insanın hali? Anan, yengen, Sılacık.
Zerdam, sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin söyle.
Ben şimdi abim ölünce...
Ee? Yoksa düğün için mi kaygılanıyorsun? Düğün olmayacak ve ben üzüleceğim diye mi? Sana düğünü soran mı var? Ben bilmez miyim ölüm acısı geçmeden düğün olmayacağını? Bu kadar kalpsiz mi belledin beni ha? Bu kadar sabırsız mı sandın? Yazıklar olsun. Hiç bilmemişsin sen beni.
Zerdam.
Şahin Ağa'nın dili bağlanmıştı sanki. Diyemedi Zerda'ya başlarına geleni. Zerdacık başına gelenden habersiz çeyizini temem etmeye çalışır. Şahin'in yüreği yangın yeri.
Ramazan kızı Hacer, Salihoğlu Şahin'i zevceliğe kabul ediyor musunuz?
Sıla. Sıla. Ne işin var burada yavrum?
Kimseye görünmeden geldim.
Kötü bir rüya mı gördün? Uykun mu kaçtı kızım?
Ana, ben Şahin amcama ne diyeceğim bundan sonra? Baba mı?
Bana bak yen Hacer. Yapma ne olur. Senin kadar benim de içim yanıyor. Şu nikaha kıyacağıma kendi canıma kıysaydım keşke. Ama... Ama töre işte. Sen bana yadigarsın Hacer bacım. Evin bundan sonra senin evindir. Çocuğun da benim çocuğumdur. Ama şunu bilesin ki ben sana dokunmam. Dokunamam.
Allah senden razı olsun ağam. Allah senden razı olsun ağam. Seni küçük bilirdik ya. Meğer sen büyük ağaymışsın Şahin kardeş. Büyük ağa.
Ah, Hızır gibi yetişiyorsun değil mi hep? Dur hepsini almasaydım bari.
Vay, kasabamızın peri kızı, nasılsın, iyi misin, hoş musun?
Sana ne benim iyiliğimden hoşluğumdan? Çekil ayağımın altından Mahmut Ağa.
Ben senin ayağının altına kurban olayım kız. Sen iste ben çekileyim. Zaten benim de mühim bir işim var. Şahin Ağa'yı tebrike gideceğim.
Ne?
Bilmez misin? Şahin Ağa kardeşinin karısını almıştır.
Yalan söylüyorsun.
Mahmut Ağa hiç yalan söyler mi? Tövbe de kız. İnanmıyorsan aha buna sor.
Yalan söylüyor değil mi Sıddık? Yalan söylüyor.
Ekim Eren beldesinde biraz çekişeceğiz Mustafa Bey. Orada işi biraz sıkı tutalım.
Tabii başkanım. Biz işin ciddiyetini biliyoruz.
Paramız var mı Ali Baba?
Afiyet olsun.
Var Şahin Bey.
İyi.
Hoş geldin Zerda ablacığım. Şahin'e geldin herhal ama işi var. Bir diyeceğim varsa...
Ona de ki... Zerda'nın artık sana söyleyecek hiçbir şey yokmuş de.
Kızım, güzel Zerdam. Dünden beri bir şey geçmedi boğazından. Kendini öldürmekle derdin geçecek sanıyorsan...
İçim almıyor baba.
Günaydın <laughs> Bekir Hoca.
Hoş geldin Mahmud Ağa, buyur geç.
Estağfurullah, siz ne demek, ne demek, ne demek, buyurun. Ee, e, işte.
Bu nesi Mahmud Ağa?
Ha, bu, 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 bu partimizin siz değerli seçmenlerine bir armağanıdır. Ee, tabii asıl niyetimiz size tepsiler dolusu baklavayla gelmek ama o da...
Boşuna ümitlenme. Bu evden sana ne oy çıkar ne de kız. Hadi uğurlar ola. Hadi.
E, fakat bu partimizin siz değerli seçmenler...
Hadi diyorum.
Partimizin siz değerli seçmen...
Günaydın.
Oo, hoş gelmişsen Celal oğlum. Aç mısın? Buyur yiyelim.
Yok, sağ ol Sultan Ana. Yedim ben. Şahin yok mu?
Odasındadır. Dün güneş batmazdan girmiştir. Sonra bir daha yüzünü gören yoktur. Ne yemeğe geldi ne de...
Ben bir bakayım.
Hmm.
Hayrola? Ne bu halin? Kendini öldürmeye mi çalışıyorsun?
Keşke.
Ya Zerda ne olacak o zaman?
Hiç bilmem Celal, bilmiyorum.
Yandım tutuştum dediğim buymuş ha. Bir rüzgarda sönüverdin gitti.
Adamın damarına basma Celal. Ne yapayım yani? Zorla mı kaçırayım? Sen bilmezsin onu. Ona söyleyecek lafım yok demişse bitmiştir her şey.
Mahmut Ağa da öyle düşünüyor belli ki.
Bu ne demek şimdi?
Ne demekse o demek işte. Bugün almış hediyesini dikili vermiş Bekir Hoca'nın karşısına.
Ee?
E'si bugün oyunu yarın kızını isteyecek belli ki.
Ulan Mahmut. Ulan alçak herif.
Ee oğlum sen meydanı boş bırakırsan olacağı buydu.
Meydan boş ha? Rüyasında görür o boş meydanı. Gülüşan, bana bir kahve yap. Çabuk.
Yapıştır oğlum yapıştır. Lan oğlum yapıştır lan o ucu yapıştır onu. Ha tamam. Tamam yamuk olmasın ha.
Tamamdır ağam. Şöyle düzelt düzelt.
Beni dinle Mahmut Ağa. Oyun bitti artık. Tek aday yok. Bundan sonra attığın her adımda karşında beni bulacaksın, haberin olsun. Hadi Celal, partiye gidiyoruz. Duyursunlar, Bozdoğan'ın yeni belediye başkan adayı Şahin Eroğlu'dur.
Emret ağam.
Celal istediğini yapmış, Şahin Ağa'nın gözünü açmıştı. Lakin sonrası o kadar kolay olmadı. Şahin Ağa ne yaptıysa dize getiremedi Zerda'yı. Evinin kapısını mekan eyledi kendine ama... şelalede bekledi, gelmedi. Mektup gönderdi, okumadı. Gündüzü gece itti ama Zerda'yı dize getiremedi Şahin Ağa. Ta ki bencileyin bir gün muştulu haberi verene kadar.
Çekil yolumdan ağaoğlu.
Gözünü seveyim Zerda, iki çift laf edeceğim sana.
Senin bana edeceğin lafın yok.
Var.
Yok. Ne diyeceksin bana? Ne anlatacaksın? Karını mı çocuğunu mu?
Hacer benim karım değil.
Değil. Değil ha? Neyin öyleyse çekil. Benim yalancılarla konuşacak lafım yok.
Ben yalancı değilim.
Öylesin işte. Yalancısın.
Şahin! Şahin! Hadi ne olursun. Aç gözlerini. Oy! Oy anam. Şahin'im, ben sensiz ne yaparım? Gitme. Gitme Şahin'im. Alçak, numaracı.
Evlen benimle. Benim gelinim ol.
Oynama artık benimle Şahin, oynama.
Oynayan kim Zerdam? Gerçeği diyorum sana. Hacer benim karım değil. Töre dediler uydum. Yengeme imam nikahı kıydım. Ama kılına bile dokunmadım. Karı koca olmadık. Hiçbir zamanda olmayacağız. O abimin yasını tutuyor, ben seninkini tutuyorum. Bak, Hacer'in de Sıla yeğenimin de başımın üstünde yeri var. Gönlümde senden başkasına yer yok.
Niye demedin bunları bana bir bir? Niye o Mahmut Ağa'ya bıraktın bunları söylemeyi?
Söylemeye çalıştım ama yapamadım. Allah'ın izninle istetmek istiyorum seni. Anlı şanlı, düğünlü dernekli gelin etmek isterim seni kendime. İzin vereceğim mi bana Zerda kız? Benim gelinim olacağım mı? Başımın tacı, gönlümün sultanı olacağım mı?
Bir şartla.
Şartın başım üstüne, söyle.
Bana hükümet nikahı kıyacaksın.
Hükümet nikahı mı? Şartın bu mu?
Evet. Ne olmuş? Çok mu komik buldun?
Hayır, ben şart deyince olmayacak bir şey isteyeceksin diye korkmuştum Zerda'm. İstediğin hükümet nikahı olsun. Zerda'm, gelinim benim.
Of of. Ne acayip bir dünyada yaşıyoruz. Bir yanda televizyon, radyo, her bir şey. Öbür yanda hala töre, kumalık.
Şahin Hacer'e dokunmadı baba. Dokunmayacaktı. Sadece...
Biliyorum, biliyorum. Söyledin, anlattın ya. Benim içim hala huzur bulmadı. Bilmem ki yanlış mı yapıyorum. Belki de yok demeliyim. Ne olacaksa olsun kızımı vermem demeliyim. Rahmetli anan bu günleri görseydi.
Anama verdiğim sözü tutacağım baba. Sen merak etme. Şahin'e şart koştum. Hükümet nikahı istedim.
Sen yok desen, şu yaşlı başlı halime bakmaz, ağa değil yedi ceddi gelse karşı dururdum. Ama sen öyle gözümün içine bakınca, gözündeki sevgiyi hissedince...
İçini ferah tut babam. Her şey iyi olacak. Merak etme.
İnşallah güzel kızım. Allah gönlüne göre verir inşallah.